Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak ve Antakya Belediyesi olarak Hatay'da büyük hizmetler yapmış bir valimize vermiştik. Bu ikinci fahri hemşerilik beratımızı sevgili hocamız Volkan Hoca'ya veriyoruz. Bu sportif başarıdan çok insani başarı, depremden itibaren yanımızda olması, Hatay'ın dertlerini tüm dünyaya paylaşması ve Hatay'a üstün gayretlerle destek olmasından dolayı teşekkür ediyoruz ve bu beratı ona veriyoruz. Tabii ki inşallah sezon sonunda da Hatayspor'un başarılı olmasını istiyoruz. Bu hemşerilik beratı konusundaki bütün meclis üyesi arkadaşlarımızın pozitif oy kullanması ve sizin Hatay'ın hemşerisi olduğunuzu kabul etmesi benim için de çok onurlu bir durum. Bütün meclis üyesi arkadaşlarımıza da bu tavrından dolayı Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Bu hemşerilik beratını tüm Hataylılar adına size takdim ediyoruz.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Başkanım, ben de gurur duyarak, onur duyarak bu hemşerilik beratını alıyorum. Çok da teşekkür ediyorum. İnşallah hemşeriliğimize Hataylı'ya yakışır bir şekilde hareket ederim. Bundan öncesinde de sonrasında da inşallah Hataylıları her zaman mutlu etmeye çalışırız. İnşallah her zaman onların sesi olmaya çalışırım. O yüzden ben teşekkür ediyorum. İnşallah da bunu hak ederek bu sezonu en iyi şekilde bitiririz. Tüm Hataylılara selamlar, sevgiler bana bu ödülü layık gördüğünüz için.